Eren Erdem C H P'den istifa etmiş ve Kılıçdaroğlu'na haksızlık ettiler demiş. Sırtından vurdular, hançerlediler. Demek ki bu laflar oradan gittiydi. Ee, Kılıçdaroğlu ondan öğrendi bu hançerlediler, mançerlediler lafını. Beni de şimdi Ali Koç alsa, Fenerbahçe'nin başına antrenör yapsa, ondan sonra ben de orada e, gelenden üç yesem, gidenden beş yesem, takımı düşme potasına soksam ve e, Ali Koç'u da kongrede başkanlıktan alsalar, e, Ali Koç gidince e, ne olacak? Beni de kapıya koyacak tabii öteki gelir gelmez. Ben giderken ne diyeceğim? Ya ben aslında burayı hak etmemiştim. Ali Koç beni buraya niye getirdi ki mi diyeceğim. Ali Koç'a haksızlık ettiler. Ali Koç büyük başkandı. Ali Koç'u arkasından vurdular, sırtından vurdular. Hançerlediler derim. İnanmıyorsanız Ali Koç orada, Fenerbahçe orada, alsın beni Fenerbahçe'nin başına antrenör yapsın. Hem e, takımı düşürüvereyim e, ikinci lige, hem de Ali Koç'un başkanlığını bitirivereyim. Ama sonunda derim ki Ali Koç büyük başkandı, arkasından vurdular, <laughs> sırtından hançerlediler. Bak bunu demezsem namerdim.